Abi. Şeyden. Yerdeyim, seni arayayım birazdan. Acil mi? on üç Ağustos iki bin yirmi beş Çarşamba günü saat on sekizde Türkiye-Danimarka maçı Malatya'da oynanacak. beş bin kişilik salonumuzda oynanacak. Yeni salon ve ilk defa burada bir uluslararası bir organizasyon yapacağız. Organizasyonla ilgili Büyükşehir Belediye'miz bizim sponsorumuz. Ee, maç günü Büyükşehir olarak iki bin tane forma dağıtacağız. Ve e, takım ayın on birinde Malatya'ya geliyor. on bir Ağustos'ta takım Malatya'da. Danimarka'da on bir Ağustos'ta Malatya'da olacak. Ee, on ikisinde bir idman yapılacak. on üçünde de maç oynatılacak. beş bin tane de e, bayrak dağıtılacak. Her koltuğa birer tane bayrak indireceğiz. beş bin tane bayrak dağıtılmış olacak. E, tribünde bütün taraftarlarımızı bekliyoruz.
Konuşacak arkadaşın zayıf arkadaş mı?
Çok büyük bir etki var. Geçen bir anket yaptık. Ankete katılım sayısı kırk beş bin dört yüz elli kişi maçı izlemeye geleceğim diye ankete, ankette e, onay vermiş. E, o gün saat üçte kapılar açılacak. Erken gelen içeride yerini almış olacak yani. Ücretsiz, maçlar ücretsiz olacak. E, o gün büyük bir heyecan var. Yani herkes o günü bekliyor. Büyükşehir Belediyesi iki tane stadın dışına e, dev ekran koyacaklar. Orada dev ekran olacak. Bizim il dışında gelecek çok, e, çevre illerde gelecek misafirlerimiz çok.